Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kusursuz Kiracı'dan yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. İşte arkadaşlar, dizinin ikinci bölüm fotoğrafları çıktı. Herkes heyecanla yarını bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Oldukça dikkat çeken, oldukça çok konuşulan bir dizi oldu. Kusursuz Kiracı dizisi bakalım reytinglerini zirvede saklamayı başarabilecek mi? Eğer sizler de bu diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.